Merhaba. Değersizlik konusu hayatı kısıtlayan, kişiye oldukça sıkıntı oluşturan bir konudur. Peki nereden kaynaklanır? Değersizlik konusunu kişi çocukluk evresinde kendisi aileden yeterli sevgiyi alamadığında geliştirebilir. Anne karnından devralabilir ya da e, genetik seviyeden ya da geçmiş seviyeden de devir alabilir. Peki böyle mi kalmak durumunda? Ne yapabilir kişi buradan çıkmak için? Burada en kolay çıkış yollarından birisi bir Theta Healing seansıdır. Kolaylıkla değişim dönüşüm sağlanabilir. Bunu yapana kadar ise kolaylıkla yapabileceğiniz bir öneri sunmak isterim. Aynaya her baktığınızda samimiyetle gözlerinizin içine doğru sevgiyle, şefkatle, nezaketle bakarak değerli olduğunu lütfen kendine hatırlat ve bunu yapmaya devam et. Sonucu zaten göreceksin. Sevgiyle.